2022 boyunca artan faiz ortamının finansal sistemde, Batı finans sisteminde yarattığı büyük hasar incelenmeye çalışılırken altın ve gümüş üzerinde de yapay baskı artarak devam etti geçtiğimiz haftalarda. Bu baskı karşısında varlıklarımızı nasıl koruyacağız? Altını, gümüşü trade etmeye devam etmeli mi yoksa fiziki yatırımlara devam mı etmeli? Bunları nasıl yapmalı? Yapmalı mı, yapmamalı mı? Tüm bu konuları değerlendireceğimiz haftanın 3. videosunda yine beraberiz. Hadi başlayalım. Evet, uzunca bir zamandır yayınlarımda altın ve gümüşün fiziki olarak yer alınması gerektiği, portföy sepetlerimizin belli bir yüzdesinin kişinin risk anlayışına göre %10, %20, %30 miktarlarda bir miktarın özellikle fiziki olarak bulunması halinde sepetlerde sizi sistemik risklerden koruyabileceğini anlatıp duruyoruz. Enflasyon ortamında da bunların çok daha kuvvetli hareketler yapması gerekiyordu. Ancak bunun neden olmadığını uzunca bir zamandır anlatıyoruz. Neden? Yükselen faiz ortamında aslında 1970'li yıllarda hazine bonosunda kaldığınız zaman ciddi zarar ediyorsunuz. Ancak yükselen faiz ortamında tuttuğunuz hazine bonosu pozisyonları size büyük hasar vermesin diye nakde geçip orada fiziki enstrümanlara sığınıyorsunuz. Ancak petrolün yarattığı büyük yükselişi veya doğalgazın 2021-2022 boyunca yaptığı büyük yükselişleri altına ve gümüşte tam olarak görememiştik. Neden? Bunları anlattık. En büyük rakibi doların altındı ve Doğu, tamamen Doğu Merkez Bankaları ısrarla altın alımını, tarihin en büyük alımlarını gerçekleştirirken altını ve gümüşü ekran fiyatıyla baskılamaya devam eden Fed ve Batı finansal sistemi vardı. Hatta bu hafta o kadar enteresandır ki bir kere daha CFTC trade raporlarını dahi yine geciktirdi. Evet, gerçekten kalıba uydurmaya çalışmak için düzenli olarak borsalardaki işlemlerin gecikmeye tabi tutulduğunu, çünkü fiktif işlem miktarı o kadar çok ki Cuma günü bu gecikme haberi çıktıktan sonra zaten altın ve gümüşün biraz toparlanma eğilimine girdiğini gördük. Piyasalardaki bu yapay baskının nereye kadar devam edeceğini bilmemiz söz konusu değil. Bu açıdan uzun vadede bu ürünleri hala fiziki olarak saklamanın daha rasyonel olduğunu, ekranda trade etmenin çok zor olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Zira karşınızda gerçekten bu sistemi bunca probleme rağmen korumaya çalışan bir Batı finans sistemi var. Ancak tabii ki çift kutuplu dünyada orta vadede, bakın artık uzun vade demiyorum, orta vadede bunun sürdürülebilirliği söz konusu değil. O açıdan eninde sonunda dünyanın çift kutupa eğilimi sırasında altının ve gümüşün hak ettiği değerlere, yükselişe doğru eğilimi kazanmak zorunda kalacak. Neden bunları söylüyoruz? Biliyorsunuz Tek kutuplu dünyada, Amerika'nın yönettiği dünyada arka arkaya büyük finansal krizlerle ve sonsuz borç tavanlı problemleriyle, bitmeyen problemleriyle ve basımı bitmeyen paralar, yükselen enflasyonlar, bu şu bu derken Amerikan doları gerçekten ciddi bir tehdit altında. Kısa vadede evet hala daha primler yapabilir, hala biraz daha altın gümüş üzerinde baskı devam edebilir ama bu anlattığımız senaryoyu biliyorsunuz uzunca bir zamandır değerlendiriyoruz. O açıdan bunlar uzun vadeli büyük bir sıkıntıdan korunmanız için. Hatta Amerikan Tasarruf Mevduat Sigortası FDIC'nin son raporu, yeni yayınladığı rapora göre bakın sistemdeki sorunları aşağıdaki 7. ve 8. maddelerde değerlendirmeye çalışmışlar. Nedir bunlar? Sonuçlandırılmamış alacak borç miktarları ve ABD bankalarındaki sorunlu varlık miktarları. Bakın bu iki madde çok önemli. Önce sorunlu varlıkların bilançodaki görünümüne bakalım. Bakın 2008 yılından sonra nasıl düzenli olarak azaltılmıştı bu ve şimdi 2022 boyunca nasıl artış göstermiş. Bunlar sonlandırılmamış sıkıntılı negatif pozisyonlar. Bunların sistemik olarak büyük bir riske sebebiyet verme ihtimali var. Ve ikinci grafikte de açık riskin rekor seviyelere doğru yükseldiğini görüyoruz. Yani ciddi anlamda sistemik bir problem var ama bu problem halının altında durmaya devam ediyor. Bu patladığı anda sistemdeki bütün para birimlerini de tehdit edebilecek bir sorun. Yani illa dolardan kaçıp euroya veya euro veya yene sığınmak değil. İşte böyle bir dönemde tabii ki fiziki ürünlere, emtia piyasasına, altına, gümüşe sığınmak sağlıklı olacak. O açıdan bu tip sorunların ne zaman ortaya çıkarılabileceğini, çıkacağını bilemiyorsunuz. O açıdan portföy sepetimde ben bir miktar ürün tutmaya devam edeceğim, şartlar ne olursa olsun. Yani geri çekilmeler artarsa teknik olarak takip edeceğiz. Oralarda pozisyonlarımızı arttırmak için elimi ovuşturmaya devam ediyorum. Ancak grafikler çok da aşağı gidişin kolay olmadığını bir kez daha gösteriyor. Birazdan onlara değineceğiz. Öte yandan bu sistemin patladığı noktada Central Bank Digital Currency, yani Merkez Bankası dijital parasına doğru bir geçişle uydurma bir formül yaratmaya çalışacaklarını hep anlatıyoruz. Ve bu formül, yani en sonunda gidecekleri yol orası. Bu formüle karşı harcamalarımızı kontrol ettirmek istemiyoruz diyen Hollanda halkı, bilinçli Hollanda halkı yürüyüşler düzenledi. O da gündemin son dakika haberlerinden bir tanesiydi. Evet, biz grafiklerimize bakalım. Altın 1878 trend takip seviyemiz. Bakın 2 hafta üst üste videolarda mola başlığını kullanmamın ana sebebi bu düzeltme olasılığını görmekti. Şimdi bu düzeltme oldu. Tamamlandı mı? Henüz net değil. Bu 1878 dolar üzeri kapanış gelirse düzeltmenin bittiğiyle ilgili ilk sinyal gelebilir ama bu düşüşün biraz daha devam etme ihtimali var ama Cuma günkü tepkiyi beğendim. Diplerden güzel bir tepki verdi. Fakat yeterli değil. 1878 dolar üzerine gitmediği sürece bu 1802 dolardaki 200 günlük ortalama bölgesi önemli bir seviye olarak takibimizde. Gümüşte iki grafikim var. 22 dolar 11 sent trend takip seviyemiz. Onun üzerine atabilirse ancak pozitife dönecek teknik olarak. Ama 21 dolar 29 sentten bir tepki verdi. Orası %50 Fibo bölgemizdi. O bölgenin hatta biraz aşağısını da gördü. Sonra da tepki verdi. Şimdi bu tepkinin sağlıklı olup olmadığını önümüzdeki hafta biraz daha inceleyeceğiz. Ama raporların dahi yayınlanmıyor olması CFTC'de ekrandaki işlemlerin ne kadar fiktif olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ve ikinci grafiğimizde gümüşte biliyorsunuz 22 dolar 11 sent. Evet, trend takip seviyemiz üzerine atmadığı sürece baskı devam edebilir ama 21 dolar 43 sentte de 200 haftalık ortalamamız var. O bölgenin üzerinde kapatmayı becerdik. Ben bu 200 haftalık ortalama aşağısında uzun süre geçirmesine hala pek ihtimal vermiyorum ama satış baskısından kurtulması için burayı takip ediyorum. Buranın aşağısında zaten işlemlerin daha da çok fiktif olabileceğini düşünüyorum. Gerçek işlemler bu civarda gerçekleşebilir. 22 doların aşağısındaki gümüşü hep söylüyorum, gerçekçi bir işlem fiyatlaması değil böyle enflasyonist bir ortamda. Altın gümüş rasyosundan aslında hareketin tam olarak ne zaman başlayacağını yakalayabiliriz. Orası da haftanın son gününde kafayı biraz aşağı çevirdi. Biliyorsunuz o aşağı giderse sistemde değerli metaller yukarı gidebilir. 80.80 biliyorsunuz orada 200 haftalık ortalamamız çok önemli. Onun aşağısına gitmesi lazım ki metaller yukarı gidebilsin. Ama trend takip seviyem 83.23'e kadar yükseldi. Onun üzerinde sıkıntı devam ediyor ama aşağısındaki kapanışlarda bir anda trendin ilk sat sinyali gelecek. Yani değerli metal al sinyali gelecek. İkinci grafiğimizde altın gümüş rasyosunda bir ters omuz baş omuz ihtimali var. Onun da boyun çizgisi 83.90'da. Yani 83.90'da tekrar boyun çizgisinin altına gidip oralarda kalıcılık sağlanırsa bu formasyon bozulmuş olacak. Ama bozulmazsa biraz daha altın gümüşte düzeltmenin devam edebileceğinin bir sinyali bu formasyon. Yakından takip edeceğiz. 83.90 aşağısında ilk sinyal, 83.23 aşağısında ikinci sinyal ve tabii ki 200 haftalık ortalamanın aşağısına giderse orta vadeli yükselişin tekrar başladığı, yeni dalganın başladığına delalet edecek değerli metallerde. O açıdan altın gümüş rasyosunu önünüze alın. Bu söylediğim seviyeleri yakından takip edin derim. Emtia piyasasında buğdayı hep takip ediyoruz biliyorsunuz, önemli bir ürün olduğu için. 760 dolar trend takip seviyemiz tam o bölgede kapattı. Buralarda geniş tabanlı bir taban oluşuyor. Çok aşağıları gelmediği sürece bu bölge hala benim için orta vadeli alış yönlü trade'in devam ettiği bölge. Ama 760 dolar üzerindeki kapanışların devamı ki o tam o bölgede kapattı. 759 kapattı. Birazcık daha hareketin kalıcılığını sorgulatacak. O açıdan piyasalarda genel bir çöküş varsa tabii ki emtia piyasasını aşağı bastırmaya çalışacaklar. Ama şimdilik o doğrultuda gözükmedi. Geniş bir taban oluşumu var burada. Brent petrol 83 dolar 50 sent trend takip seviyemiz. Onun aşağısına doğru sarktık haftanın sonunda. Orası çok kritik. Bakın yukarıdan gelen bir kanal var. Oraya çarpıyoruz sürekli, gidemiyoruz.
Üzerine gitmediği sürece petrol fiyatı aşağı baskı devam edecek. O da resesif sebeplerle. Ama Amerika stratejik rezervini dolduramadığı için orada büyük bir resesyon havası yaratmadığı sürece petrolün aşağı gitme ihtimalini de hala makro senaryoda mümkün görmüyorum. O açıdan orayı yakın takip edeceğiz. Düşen kanalı dışarı attı, üzerine attığı anda yukarı yönlü trade edilebilir özellikle ama 83 dolar 50 sent ilk sinyal olacak. Ama aşağısında negatif senaryoyu söylüyorum. Ve doğalgaz, evet doğalgaz da aynen gümüş gibi burası çok çok daha sert satışlar yedi. Evet, ılıman giden bir iklim için ama tabii ki bu kadar abartı. Yani bundan birkaç ay önce 10 dolardan işlem gören bir ürün şu anda 2 dolar 20 sentlere kadar düştü. İnanılmaz bir düşüş. O açıdan mutlaka tepki hareketi gelecek. Bu kadar haberin arka arkaya oynanıyor olması çok rasyonel değil. Burada manipülatif etki var. Haftayı 2 dolar 26 sente kapadık. Biz trend takip seviyelerine sadık kalalım. 2 dolar 40 sent üzerinde günlük kapanış gelirse bir dönüş sinyali gelir. 3,5 dolarlara kadar en az bir tepki hareketi minimum bekliyorum. Ama daha fazlası da gelebilir ama önemli olan önce ilk sinyali almak. Bakın son düşüş bir dip oluşturur gibi oldu. Altına sarktı ve orada da son alan pozisyonunu alanları stoplattılar muhtemelen. Ve orada bir uyumsuzluk oluştu ve bu uyumsuzlukla düşüş devam etti ama o uyumsuzlukla dipte kapattı haftayı. İlk vereceği tepki de bu uyumsuzluk sebebiyle tekrar o oluşan dibin üstüne doğru bir hareket gelebilir. Yakından takip edeceğiz. 2.40 üzeri günlük kapanış gelirse teyidi olacak. Global dolar endeksine şöyle bir göz atalım. Bakın haftanın son gününe kadar yükseliş gösterdi DXY ama son gün bir dayak yedi. O da 200 günlüğün aşağısında olması ile ilgili 200 günlüğe çarptı, geri geldi. 104.70 200 günlük ortalaması var. Onun aşağısında kaldığı sürece şimdilik baskı yiyebilir ama 101.70'lerde de dip yapmıştı. Bu bölgede oluşan formasyonu yakın takip edeceğiz. Şimdilik yükselişin biraz daha devam etme ihtimali var teknik olarak. Yani global dolar endeksi şu andaki Amerika'daki hazine tavan tartışmaları da dahil olmak üzere dolarla ilgili riskleri görmezden gelecek. Çünkü sistemik riskler yine rezerv para dolara geçiş babında bakıyor. Yakın takip edeceğiz. Ben orada euro dolarda biliyorsunuz aşağı yönlü trade'i beğeniyordum. 1.09 orada trend takip seviyem artık aşağısında kaldığı sürece baskı aşağı yönlü devam edebilir. Ama tepkiler yine satış fırsatı olacak, yakından takip edeceğiz. Kısa vade için söylüyorum. Orta vadeli biraz daha burada bir band trade olasılığı var. Dolar yen içinde o bölge biliyorsunuz sert düşüşler yaşamıştık. 135'lere kadar yükseldik. Şimdi 134'lü rakamlara geri çekildi. Ben 133'lü seviyelerin kısa vadede alış fırsatı olduğunu düşünüyorum. 134 üzerinde kalıcılık daha da yükselişin devamını getirebilir ama DXY'deki olası bir kısa vadeli bir düzeltmede dolar yen birebir aksediyor. Geri çekilmeler hala teknik olarak şimdilik kısa vadede alış fırsatı olarak gözüküyor. Oluşan dip bir düzeltme dalgasının yukarı doğru devam etme ihtimalini gösteriyor. Ben 155'teki tepenin orta vadeli bir tepe olduğunu düşünüyorum ama uzun vadeli hala yenle ilgili de ayrı sıkıntılar mevcut. Çok yakından takip edeceğiz. Evet, zor bir hafta, zor zamanlardan geçiyoruz. Bir kez daha ülkemizin başı sağ olsun. Bu zor zamanlarda dayanışma En önemli şey depremzedelere her fırsatta yardım etmeye ve bu bilgilerle kazanacağımız varlıklardan da en büyük dileğim depremzedelere biraz yardım ulaştırmamız. Bu zor günlerde yolunuzu ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli seanslar, günler diliyorum.